Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda da karşınızdayım. Bu bölümde sodayı 3 farklı yöntemle açacaksınız. Tabi çakmakla da açılıyor da ben de açamadığım için onu koymadım listeye. İlkiyle başlayalım arkadaşlar. İlk arkadaşlar kaşık. Kaşığı açacak biçimde şöyle aynı açacak düşünün bunu. Şöyle burası şöyle mi? Şöyle miydi? Anlaşılan buradan. Tabii ki ben açamıyorum. Oh, açamadım ama arkadaşlar yani şu açacak biçiminde şöyle göstereyim. Nasıl göstereyim? Şöyle şu şekilde tutuyoruz. Açacak biçiminde açmaya çalışıyoruz. Ben açamadım, siz inşallah açabilirsiniz. Ama ikincisi arkadaşlar masa. Masada. Ama bunu gidip masada yapıp da, çünkü masaya hasar veriyor. Daha önce başka soda üzerinde denemiştim. Şöyle çok çok sert vurmayın. Çok sert vurursanız eliniz açır. Şöyle önce bir testin şu geliyor mu? Bu hani butonlar vardır ya, basarsınız. Aynı onun gibi deneyin önce. Ben beceriksizin önce deneyeyim ya. Hayda. Masa parçalandı arkadaş. Heh. Açtık. Demek ki uğraşırsak oluyormuş. Bir sonraki ben yeni bir su alıp geleyim. Evet arkadaşlar, bir sonraki yöntem ise kağıt. Bildiğiniz üzere kağıt 7 kereden fazla katlanmıyor. 2, 3, 6, 7. Dur ya, öyle değil. Düzgün bir şekil olması lazım. Öteki türlü açmıyor ki. 3, 4, 5, 6, 7. Buradan da aynı bir açacak biçimde getirmemiz lazım. Şöyle açacak biçimde. Aynı şey. Şöyle. Kağıtlar birazcık zor açılıyor. Kadın bayağı sert olması lazım. Şöyle.
Kağıdı yırttı. Kağıdı yırtıyor arkadaş. Keşke daha önce deneseydim ya. Daha fazla katlanmıyor ki zaten kağıt. O ne kadar uğraşırsan uğraş. Ancak şöyle oluyor. Bir de böyle deneyelim. Bak. Açtım ufak tarafını. Ufak bir tarafını açtım. Ay. Ay. Ben bunu en iyisi kağıtla yine açıp geleyim. Evet arkadaşlar. Yine aynen böyle bir kağıt yaptım. Tabii kağıt parçalandı. Açtım Allah'a şükür, kapağı da burada. Eskiden bir iddiaya girerdin babamların zamanında. O iddiayı kazandınız, bana soda kapağı verirlermiş. Neden soda kapağı arkadaşlar, bir merak ettim şimdi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.